Selam liseler, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadan bir ses mi geliyor yoksa bana mı öyle geliyor? Neden geliyor biliyor musunuz? Hemen açıklayayım. Çünkü artık benim de introm var. Şimdi bunu çok kullanır mıyım ben de hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle Metal Gear Solid 5 gibi videolarımda görmeyeceksiniz. Her gün attığım videolarda daha çok oynuyorum videolarında görürsünüz. Belki vloglarda görürsünüz. Intromun olması ne anlamı geliyor? Artık videoları çok daha kolay editleyebileceğim yeni bir programım var. Cyberlink. O biraz değişmiş yalnız. Çok, artık onu çözmeye çalışıyorum. Tam olarak çözdüğümde video içinde daha fazla edit görmeye başlayabilirsiniz. Yani dediğim gibi oynuyorum videoları tipinde, hani 10 dakikalık 20 dakikalık eğlenceli olan videolar. Metal Gear eğlenceli olmadığını söylemiyorum. Sadece o videolar çok da uzun ve normal Let's Play tipinde yapacağım. Neyse, bu intro için Hulkman'e teşekkür ediyorum. Şu anki adı ne bilmiyorum, değiştirmiş onu ama ikinci kez yapıyor bana böyle bir introyu. Ben müziği değiştirdim çünkü pek hoşuma gitmemişti açıkçası ama onun dışında grafik güzeldi. Şimdi bunu kullanacağım. Evet, kanalın ismi de Öşek FX'miş. Yaptığın intro için teşekkür ederim. Pek hani bir şey istemedi benden. Kanalımı göster falan demedi ama ben de göstereyim dedim, sonuçta bana bir intro yapmış hani. Onun sayesinde uğraşmam gerekmedi. Eğer siz de bana atıyorum belki channel banner yapmak isteyebilirsiniz. Profil resmimi yapmak isteyebilirsiniz. Veya siz bana intro yapmak isteyebilirsiniz. Bana söyleyin. Ulaşmak için tek yapmanız gereken şey Facebook sayfama girmek. Oradan da bana özel mesaj atın. Zaten %95 ihtimalle göreceğim ve geri döneceğim size. Neyse. <laughs> Çok fazla uzun tutmayayım bunu. Şu an ne alt yiyeceğimi bilemiyorum. Hani oynayacak oyun arıyorum. Ve başarılı olduğumda söyleyemeyeceğim. Of! O introdan sonra da güzel bir son lazım ya aslında. Ama.